Heh, donate linki gitmemiş. Bakayım abi. Ne oluyor ama? <laughs> Edit'e bak. Adamın yaptığı edite bakalım bir. Abi yine bir şeyler denedim. Zaten kaydederken yanlış kaydetmişim. Ekran küçük olmuş. İkinci editim tavsiye ediniz. Benim için önemli, seviliyorsun demiş YAZIYOR.
Yok beyefendi.
Olmaz oğlum Marco.
Düşmesi. Tepside tutuyorsunuz ya. Alışkınsınızdır muhtemelen. İyi.
2'den 6'yı çıkar ne oldu? Beyin amı oldu. Ne diyorsun lan? Abi.
İyi. Oğlum ben çok oynadım diye mi bana öyle geliyor? Beço yakışıklı karakter değil mi ya? Aslında <laughs> özünde yakışıklı. İyi. Bir tane böyle kremberi'de bir tane garson var. Güzel bir kadın. O kadar. Ama bunları hep böyle birini sağ köşeye, birini üst köşeye, birini sol köşeye koy ki ben kameramı sürekli değiştirmek zorunda kalayım YAZIYOR. Bunlar da şey yapıyor.
Adı Linda, Linda, Linda.
Sürekli üstüme geliyorlar.
Marco ondan iletişim kurarken şöyle oluyor.
Ne yapıyorsunuz be?
Yok yok öyle değil. Biraz daha
Bağa girdi aşırttı Blackboard ya. Aslında hepinize de girdi arkadaşlar. Tabii canım. Bağa giren hepinize de girdi arkadaşlar. Tren yapacağız öyle. Kusura bakmayın.
Linda da biraz daha fazla heyecanlanıyor.
En azından Linda'nın yanında miyavlamıyorum.
Şurada koyuyorum kendimi ya.
Miyav Linda miyav demiyorum en azından.
Aşağılık herif.
Ne oldu?
Aşağılık.
Ağır mı geldi?
Kim o miyavla?
Ha? Ağır mı geldi? En azından Linda, en azından
Oo, Zero sen kimin yanında miyavladın?
Erkek adam
Ben
Linda benim yanıma gelip, en
hanımına
kimsenin yanında
azından
miyavlar bu arada.
miyavlamadım.
Linda benim yanıma gelip ne haber kocişko diye sormuyor ha?
Ben
Bir dakika, niye şu an DJ'nin üzerine geliyor?
Orospu çocuğu konu nereden
Ben şimdi Linda'yı
Siz benim
bana
bulup gelip
üstüme geliyorsunuz. Siz benim
bağlandı?
departmanı almayayım yani.
üstüme geliyorsunuz.
buna bir şey diyemeyeceğim.
İyi. Tepki eklemeyi kapatıyorum. Bak çıktı çünkü. İyi. Ama niye oç diye şey ekliyorsunuz?
Amına koyayım, bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım. Kaç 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 ananı.
Bunun rol olduğunu unutan bazı insanlar var. Bence komik. Ama karşıdaki adam bunu hak etti mi yani?
Lan bak bu oyun beni sinirlendiriyor bak. Bu oyun beni sinirlendiriyor. Böyle.
Salak. İyi.
Sağ olun. Ben çekileyim de siz yürüyün. Zor oluyor herhalde.
Ucuz ama kaliteli edit.
Oğlum Beço bir şey dedik.
İyi.
Sıvacı Ertem Şener izleyicisine ve onu eleştirenlere siz kimsiniz diyor. Bizim sayemizde ekmek yiyorsun, karaktersiz ekmeğini verenleriz.
Yeme.
Bak.
Seyretme lan. Seyretme dana.
İyi.
Oğlum yarın akşam çok eğlenceli.
Çok eğlenceli olacak
Lan ben de geleyim lan.
Abi sen evlisin olmaz.
Lan izin aldım oğlum, izin aldım ya.
İyi.
Sen ne yavşak ne şerefsiz ne gerizekalı ne salak bir adamsın lan.
İyi.
Cem hadi şu maili gönderelim.
Açılmasını bekliyorum abi.
Çok geç kaldık.
Açıl. Açıl. Ben ne
İyi.
Sana bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar?
Ahmet Hoca'ya bak ne demiş.
Bunu kim yazdı? Kırarım bak bu televizyonu.
Bu yazı ne ya?
Bak bu televizyonu kırarım ha. Bak bana bak.
Dur.
Bu monitörü kırarım ha. Hemen al yazıyor oradan.
Dur.
Doğru söylüyor.
Yapma, Yapma vurma.
Serkan.
Yapma, Yapma.
Kırarım onu vallahi ya. Ne yapıyorsunuz abi siz?
Bunu hak etti mi yani? Kardeşim güzeldi. Eline sağlık, iyiydi. İyiydi. Gelişir ama. Gelişir ama. Biraz gelişmesi lazım. <coughs>